Dünyada darda kalanların yardımcısı olduğuna inanılan Hızır ile denizlerin hakimi İlyas'ın yeryüzünde buluştuğu gün olarak nitelendirilir Hıdrellez. Önümüzdeki üç gün çok değerli. Benim size önerim beş altı Mayıs tarihlerinizde evinizde öyle çok dip temel temizlikler yapmayın. Kendinizi tamamen arınmaya yönlendirin. beş Mayıs tarihinde mutlaka bir duş alın ve kendinizi arındırın. Özellikle yatak çarşaflarınızı ve nevresimlerinizi değiştirerek ritüellerinize başlayın. Evinizi tüm negatif enerjilerden arındırmak için mutlaka adaçayı yakarak evinizde dolaştırın. Ruhumuzu temizlediğimiz kadar mekanlarımızın da temizliği son derece önemli. Lütfen bunu unutmayın ve evinizi adaçayı tütsüsüyle mutlaka arındırın ve negatif enerjilerden arınmaya niyet ediyorum diyerek özellikle kapı arkaları, kıyıda köşede kalmış noktaların hepsinde bu tütsüyü gezdirin.